Arkadaşlar şimdi sıra geldi şanzıman yağı değişimine. Önce şurayı bir temizleyelim. on iki lokmayla, e, karter tapası da on yedi lokmayla açılıyordu. Az önce onu söylemeyi unuttum. Önce üsttekini açalım. Bu da doldurma tapamız. Şimdi boşaltma tapamızı açalım. Şanzıman yağımızın durumu çok da kötü değilmiş. Ama yine de ilk bakımda değiştirmek gerekir diye düşünüyorum ben. Motorumuzu biraz yatıralım. Şanzıman yağımız iyice süzüldükten sonra doldurma tapamızı tekrardan takalım. Buralar açıkken kesinlikle içine balata spreyi kaçmaması lazım. Çünkü yağın özelliğini bozuyor. Şimdi yağımızı dolduralım. Şöyle elli C C'lik bir enjektörümüz var.
Şimdi yaklaşık elli altmış altmış cc'likmiş pardon. altmış cc çektim. İçine enjekte ettim. Şöyle tekerimizi bir çevirelim. Şimdi tekrardan çekelim. Buradan yağ gelene kadar doldurmaya devam edeceğiz. Tekerimizi bir daha çevirelim. Biraz daha çekelim. Bakın yağımız akmaya başladı. Bu yağ bu bitene kadar bekleyeceğiz. Daha sonra tapamızı yerine takacağız. Yağımız iyice süzüldü. Şöyle düz, düzleyelim motorumuzu.
Motorumuzu bir tekrardan çalıştıralım. Yağ kaçağı var mı? Görelim. Herhangi bir yağ kaçağı yok arkadaşlar. Şöyle karter tapasına da bakalım. Karter tapamızda da herhangi bir yağ kaçağı yok. Ee, şanzıman yağı işlemimiz de, değişim işlemimiz de bitti. Şimdi bir hava filtresini kontrol edelim.